Herkese günaydın. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün yine yapacağım şeyleri göstereceğim size. Ve aslında motive olmak için, daha doğrusu bir kez daha amaçlarımı, hayallerimi hatırlamak için, bu üstümdeki yorgunluğu atmak için bazı şeylere bakacağım. Benim için özel olan şeylere. Sunay Akın'ın bir sözü var, çok sevdiğim bir söz. Zenginlik, hayatın zenginliği hisse senetlerinde değil, hissi senetlerdedir diyor. Ben de size bugün hissi senetlerimi göstereceğim. Bence çok önemli hissi senetler. Hani ben anı biriktirmeyi de zaten çok seviyorum. Onun dışında da böyle benim için hatırası özel olan objeleri, nesneleri saklamayı, bazen böyle onlara yeniden bakıp hatırlamak çok hoşuma gidiyor. Özellikle bu karantina sürecinde sevdiklerimizden uzak kaldığımız bir süreçte. Sabahattin Ali'nin öykülerini resimledim. Eksik Parça Yayın Evi'nden o çıkacak çok yakın bir zamanda. Onu heyecanla bekliyorum. Aslında o olduğu zaman böyle bir vlog çekeyim diyordum ama dayanamadım. Canım dostum İrem'in bana doğum günümde geçen yıl hediye etmiş olduğu çocuk kitaplarından başlayacağım. Çünkü bu kitaplar gerçekten çok ilham verici. Bu kitapta bir savaş çocuğunu anlatıyor. Yani şu hissi anlatabilmek bu kadar böyle basit çizgiler gibi gözüküyor ama o kadar zor bir şey ki. Birkaç sayfa vardı en çok beğendiğim. Şuna bakar mısınız? Netleyeyim. Orada tek başına kalmış bir çocuk. İnsanlar kaçışıyor. Onun şaşkınlığı. Mükemmel bir anlatım dili ya. Bunlardan ne eskizler çalışılır. Yani bir hikaye kitabı olmanın ötesinde öğretici de bir kitap. Can Göknil inanılmaz tatlı bir kadın ve çizimleri çok güzel. O kadar çocuksu çiziyor ki. Tam benim sevdiğim tarzda böyle hani o dokular var, o his var. Basit gibi gözüken ama etkili bir anlatım dili var. Ya çok mutlu oluyorum. <laughs> Hepsini göstermeyeyim. Haksızlık olmasın.
Ve Uçurtma Çocuk Dergisi benim ilk resim çizdiğim dergi. Bu benim yaptığım bir çizim. Bunun heyecanı da başkaydı ilk olduğu için. Gerçi ondan sonra da Uçurtma Dergisi dışında bir çocuk dergisinde çizim yapma. Böyle söyleyemedim. Alarm Atya gibi bir isim var. Şeyden bahsediyor. Sabahları hani kediler uyandırır ya bizi. Ondan bahsediyor. Kedisi olanlar çok şanslı bu arada. Kedi istiyorum. Şöyle bir şey yapmıştım. Çalar saat gibi kafası falan. <laughs> Geri kalanı benim değil. Ve Ayşegül serisi. Sadece bu var elimde. Ama yani çizimleri o kadar mükemmel ki. Gerçekten bu da tam çalışmalık kitaplar yani. O kompozisyon, kuruşu, adamın aşırı profesyonel. Nasıl içine giriyorduk hikayelerin. Ve birlikte yıllar önce Kenan Işık'ın Cimri diye bir tiyatro oyunu vardı. Onda çalıştım. Gülhan Kırçova diye bir kostüm tasarımcısı. Gerçekten hayatımı çok etkileyen insanlardan birisi. Onu çok seviyorum. Ve bana böyle bir sürü kitabını hediye etti. Kostüm kitapları, arşivlerini. O oyun da çok güzeldi bu arada. Ama Kenan Işık o tiyatro oyunundan hemen sonra hastalandı. Yani düştü falan, biliyorsunuzdur olayları. Ve çok üzülmüştüm. Çünkü o kadar sıcakkanlı bir adamdı ki size anlatamam yani. Böyle hani ben de işte sürekli kostümleri yaptığım, koşturduğum için mesela şey olmuştu. Sahne arkasında bekliyordum oyundan çıkmalarını oyuncuların. Ve o ilk oyun heyecanı başkadır yani, her zaman ilk kez çıkılacak. Çünkü aylarca hazırlık yapılıyor, bir süreci var falan. Tüm oyuncular böyle heyecanla geldi ama ilk önce Kenan Işık geldi böyle kulise. Ve işte bana sarılmıştı, eline sağlık, çok teşekkür ederim falan. Yani ben o zamanlar daha küçüğüm ve asistanlık yapıyorum sadece. Çok hoşuma gitmişti onun o kadar böyle şey göstermesi. O işte çalıştığım herkesi çok seviyorum. Gülhan Hanım da aynı şekilde bir başka benim için. Böyle bu kitaplara bakmak da çok hoşuma gidiyor. Bana olan inancını anımsatıyor, bana hatırlatıyor yeniden. Yani o kadar güzel kostümler var ki.
Çok garip yani. Geçmişte böyle acayip giyiniyormuş insanlar. O çok güzelmiş. Of, kostümlere bayılıyorum. Şuna bakın. Çok güzel değil mi? Kitaplar bak bak bitmiyor. Yani nasıl diyeyim size, böyle bir 15 tane falan var bunda. Ve 65'lere geliyoruz. 70'lere doğru. Yani işte bu hissi senetlere bakmak beni mutlu ediyor. Her seferinde bunu yapıyormuşum. <laughs> Bu sarılasım geliyor gerçekten. Oh, çok ağır bir kitap. Oha, bunu fark etmemiştim. Ve bakın burada ne buldum. Alice. <laughs> Ne kadar denk gelir yani. Çok güzel. Şimdi baktıklarımızı şuraya alayım. Ve benim çok sevdiğim bir diğer isim Behiç Ak. Gerçekten onun gibi olmak istiyorum. Bunu da TÜYAP Kitap Fuarı'ndan almıştım. Yani bitirmeye kıyamadım biliyor musunuz? Gerçekten bitirmeye kıyamadım. Böyle ilk aldığım zamanlar yavaş yavaş her gün bir sayfa okusam acaba bir yıl beni götürür mü falan diyordum. Çok güzel çünkü. Ve Ersin Karabulut. Bunu çok önceden almıştım okula ilk girdiğim yıllarda. Renkleri, çizimi çok güzel. Bu da çok sevdiğim kitaplardan. Onca Yoksulluk Varken benim en sevdiğim kitap. Ve çok garip bir şekilde böyle bu kitabı ben kaç kere aldım biliyor musunuz? İnanamayacaksınız ama 6 kere falan aldım. İlk aldığım kitap bir anda kayboldu ortadan. İşte köydeki evimizdeyken. Sonra bir kez daha aldım ve o kitabı Gülhan Hanım'a hediye ettim. Benim için özel olduğundan dolayı. Sonra bir kez daha aldım. Onu da birine hediye ettim.
Birkaç kişiye daha hediye ettim. Ve en sonunda bu var elimde ve okumadım yeniden. Yani yeniden okuyup böyle o anı bekliyorum. Vakti var henüz gibi geliyor. Emile Ajar çok ilginç bir isim bu arada. Romain Gary isminde başka bir kitabı daha var. Hatta onu da getireyim. Bu ikisi aslında aynı adam. Adam hem Romain Gary hem de Emile Ajar adıyla yazıyor, takma adıyla. Hangisi takma adıydı şu anda unuttum. Sanırım bu takma adıydı ve kitap eleştirmenleri sürekli ikisini kıyaslıyor o sırada. Diyorlar ki işte o onu geçti, o daha iyi yazıyor falan. Hatta şöyle bir durum var. Adam iki kere o ne edebiyat ödülüydü onu da hatırlamıyorum. Yazıyordur burada kesin. Neyse, adam iki kere o ödülü alan ilk kişi, çünkü iki farklı isimle alıyor ve intihar ederek ölüyor. Arkadaşlar adam intihar mektubunda hepinizle çok iyi eğlendim, teşekkürler, beni çok eğlendirdiniz yazıyor. Böyle bir manyaklık var mı? Bayağı geçiyor yani, dalga geçiyor epey. Bu kitabı henüz okuyamadım. Uzun zaman oldu alalı, başlayamadım. Galiba Emile Ajar'ı daha çok seviyorum. İkisi aynı kişi olmasına rağmen. Bir de bu kitabı seviyorum. Bu kitap benim kış kitabım. Kışın açıp okuyorum böyle. Bilmiyorum, garip bir şeyi var benim üzerimde. Sevdiğim bir kitap. Defterlerime geçelim. Bir alışveriş merkezinden almıştım bunları. Kitap fuarı vardı. Tatlılar, minicik kitaplar. Defterler pardon. Ekleyemeyeceğim. <laughs> Neyse. Böyle 1984'ün de var. Anahtarlıklar var Harry Potter'ın ve NASA'nın. Bu siyah defter. Bu benim kendi yaptığım ve öykülerimi yazdığım bir defter. Her sayfası farklı renk. Bazen böyle aralara yazıyorum, sırasıyla gitmiyorum. Bu benim dua defterim. Her gün ya şükrettiğim şeyleri yazıyorum ya da hayal ettiğim, istediğim şeyleri yazıyorum. Ajandam, onu göstermeye gerek yok. Fikir defterim, aklıma gelen fikirleri yazdığım. Bir sürü farklı farklı defterim var. Buna da her ay yazıyorum ve her ay mutlu şeyler, iyi şeyler yazıyorum. Ayda bir kere yazıp böyle ömrüm boyunca tamamlamayı düşünüyorum ve böyle ufak ufak cümleler yazıyor her sayfada. Çok güzel bir defter. Gün Işığı kitaplığınındı bu da sanırım. Bunlar resimlediğim kitaplar. En sevdiklerim. Şu anda gerçekten enerji doldum tüm bunlara baktığım için ve birazdan çalışmaya başlayacağım. Animasyona geçeceğim. Şunları da çok sevdim ya, bu kartları. Baksanıza, oyun kartı gibi. Çok tatlı değiller mi?
Bu Zero One'ın bana yaptığı beat. Animasyon yaparken çıldırıyorum. Puh. Kaçasım var bu gezegenden, istemem yarışmak, ben sıkılırım adamım. Herkes der Van Gogh gibi başarılı bir ressam adı. Oysa ben hep aşarıydım, sığmam kalıplara taşarım. Denizleri aşarım, kafama göre yaşarım. Önümde çok uzun yollar, yollar, bu hayat bizi zorlar, zorlar.